Ve evet kankalar, herkese çok selamlar. Başlıyoruz. Boğa sezonu hazırlık paketi sizlerin büyük ilgisiyle yoluna devam ederken bu güzel güzel ama bugünse başka bir şeyden bahsedeceğim. Tabii anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil. Sadece boğa sezonu öncesinde airdrop olsun, başka şeyler olsun, key trade mesela. Şimdi biraz ondan bahsedeceğim. Anahtar trade'i. Ne tür fırsatlar var? Bunları nasıl kovalayabiliriz? Birazcık bunlardan bahsetmek istiyorum. Evet kankalar, Ledger yarışması da devam ediyor. Nerede benim Ledger'ım? Evet, katılmak için, kazanma şansı yakalamak için bu ay bunlardan üç tane. Kanala abone ol, katılmak istediğini belirten yorumlarını yaz ve tabii ki de bu videoyu like et. Evet kankalar, welcome on board. Bam bam başlıyoruz. Şimdi tabii olay ne? Key trade, anahtar trade'i ne oğlum, neden bahsediyorsun diyorsan da kimileri daha şimdilerde SocialFi, yani sosyal medya bazlı finansı konuşa dursun. Biz çok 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 öncesinde bundan hem videolarda hem de tweetlerde bahsettik kankalar. Yani bugün aslında onun meyvelerinden bir tanesi olabilecek bir olaydan bahsedeceğim. Şimdi SocialFi, sosyal medya ve finans, decentralized mesela DeFi, merkeziyetsiz finans, SocialFi, social finance, sosyal medya bazlı sosyal finans aslında. Şimdi olay ne? Olaya geleceğim. Önce şundan bahsedeyim. Xcat'te yeni olaylar var. Xcat'in aslında bir şey bu. Şimdi Xcat'i hatırlıyorsan Xcat Network'ü N F T alıp işte YouTube videoları izleyip token kazandırmayı hedefleyen bir olaydı. Altı çok boş değil çünkü zaten kendi token'ı hani al izle kazan gel burada her şeyi hani emek de vermek gerekiyor tabii ki, öyle bedavadan yok. Burada kendi token'ı, Xcat Network'ün kendi token'ı zaten borsalarda listeli, al burada sat mesela. M X C, KuCoin, Bybit, Gate, Huobi, Bitget, Bitfinex, Bitmart, işte Bittrex, gerçi Bittrex mefta oldu ama birçok borsada var zaten. Hani dolayısıyla şimdi onun üzerine inşa edilen bir şeyden bahsedeceğim kankalar. Evet, şimdi ekrana çok dikkatli bak. Xcat Social diye bir şey geliştirmişler. Tam bir SocialFi projesi olma hedefini aslında bunun idealinde. Aslında fikir, fikir nereden çıkmış gördüğümüz kadarıyla. Şimdi şöyle bir olay var. Binance borsasında bahsettiği sosyal ticareti, sosyal finansı sağlayan Friend.tech diye bir olay var. Friend.tech projesi düşünerek hazırlamışlar gördüğüm kadarıyla. Friend.tech herhangi bir alanda uzman olanların para kazanmasına olanak sağlayan bir sosyal medya token olup burada bir anahtar sistemi var. Mesela benim anahtarıma sahip biri varsa ya da benim anahtarlarıma sahip insanlar benim topluluğuma özel olarak bağlanıp benimle sohbet edebilme, çeşitli fikirlerime özel olarak ulaşabilme ve başka ayrıcalıklara e, ulaşma şansı elde ediyorlar. Binance'deki yazıya göre işte ilk çıktığı anlar dört Ekim iki bin yirmi üçte sağlam bir hype yapmış ve tam üç yüz on yedi binden fazla kişi bu token'ı almış. Tanesi iki bin doların üzerinde olan Ethereum'lar üzerinden tam on bir bin Ethereum'luk bir gelir o anlarda döndürmüş. üç yüz elli milyon dolarlık hacimle birlikte günlükte de en fazla on sekiz milyon dolarlık hacme ulaşmış. Yani bunlar aslında burada bahsedilenlere göre de onun peak noktası olmuş. Bakalım hani bu hacimler ve gelirler aslında SocialFi dediğimiz olayın, bu trendin, bu hype'ın gelecekte bir potansiyeli olduğunu gösteriyor. Bakalım zamanla göreceğiz. Tabii bunlardan bir tanesi Xcat Social olacak mı? Onu da zamanla göreceğiz.
Şimdi Xcat Social aslında bir, bu platformun çok basit bir ana sayfası var. Güzel yani, basit olması güzel. Ama hani fikir ilk başta bir nasıl ya delirtebilir, bir algılamakta zorlanabilir insanlar. Burada tabii tutar tutmaz o ayrı mesele. Ben burada bir yatırım tavsiyesi vermiyorum kanka. Şimdi ana web sitesi bu. Bu zaten girdiğin zaman böyle bir sayfa açılıyor. Mailine kayıt olabiliyorsun. Google, Twitter, Apple kullanıcı adın, şifren ve tabii Apple'a bağlanıyor. Sen Apple kullanıcı adın şifreni gelip bu X C'de yazmıyorsun zaten. Ya da cüzdanla MetaMask, Coinbase, Rainbow, Wallet konu falan bunlarla bağlanabiliyorsun. Şimdi geldik, ben bağlandım zaten. Şöyle bir deneysel yapıyorum. Bağlanırken tabii Twitter var, YouTube falan daha eklenmemiş ama ben kaydolup içeriye baktım kanka. Mantık şu ki yani anahtar trade'i var aslında burada. Sosyal anahtarlarla işlem yapmak için kullanılması gereken bir platform olmaya hazırlanıyor gördüğümüz kadarıyla ve tabii giriş yaptığımız zaman bir key sahibi olmak istiyorsak burada e, bir sıfır iki B N B'lik bir işlem yapmak gerekiyor. Belki bir tık daha fazlası depozit için, sonrasındaki olası işlemler için iyi olabilir ama şimdi ana sayfaya geldiğimiz zaman ne çıkıyor karşımıza? Newest, Top Keys ve Most Followers var. Newest dediğimiz yer aslında en yeni açılan key'ler. Burada tabii burayı böyle Xcad'in dediği şey aslında burada şu. Newest tarafına, yani daha doğrusu gördüğümüz, araştırdığımız şey şu. Burayı biraz herhalde mantıken I C O listesi gibi düşünmek lazım. Ve burada hani yeni coinler çıkar ya böyle, ben şunu yapacağım, bunu yapacağım falan gibi. İşte burada böyle bir I C O listesi gibi düşünelim. Top Keys kısmına geldiğimiz zaman burası biraz daha böyle hani CoinMarketCap'teki giriyoruz ya mesela CoinMarketCap'te orada listeler var işte Bitcoin, Ethereum, X R P, Solana, U S D T falan, biraz daha onun gibi daha şimdilik en popüler, en top'taki key'leri görebiliyoruz, anahtarları görebiliyoruz ve bunun dışında da hatta burada da bu arada şöyle tıklarsak mesela şöyle karşımıza top key kısmında ne detayları çıkabiliyor. Ben de tabii yeni girdim, bakıyorum şöyle bir. Mesela bunun otuz üç nokta bir supply'ı var, tamam mı? Burada bu supply'lar dağıtılmış insanlara. Yani bunları almışlar almışlar. İsterlerse mesela bu çok başarılı olursa buralarda chat bölümü var. Mesela chat bölümünde çok güzel trickler verirse belki bu supply miktarı belki artmayacak ama key price'ı, key mesela bir tanesi seksen yedi nokta altmış beş X K token. Belki bu daha fazla artacak. İnsanlar hani burada bu keylere talep gösterdikçe evet benden bu ben de buradan trickler almalıyım, ipuçları almalıyım dedikçe mesela e, bu key'in fiyatı artabilir. Evet. Şimdi mesela benim profilde kanka şöyle bir baktığın zaman on dört buçuk supply diyor. Bu değişiyor herhalde gördüğüm kadarıyla. Ama baktığında mesela on key mesela biri almış, iki key. Bende bir tane var. İşte bir key birinde, diğerinde sıfır nokta beş key var. Tabii Burada mesela niye alır insanlar? Beni tanıyan, benimle burada özel iletişimde olmak isteyenler, bu keylerin sonradan ya da çok daha fazla değerlenebileceğini düşünenler gelip buradan erkenden alabilir. Ama sonrasında işte daha fazla trade'e de bunlar açılabilir. Göreceğiz bakalım. Şu andan birazcık e, de, daha deneysel şeyler bunlar ama SocialFi'nin ve bu anahtar trade'lerini tutabileceğini düşünüyorum açıkçası. Ama göreceğiz. Most followers kısmında da zaten en çok takipçisi olan işte yedi nokta dokuz milyonluk, altı nokta yirmi dokuz milyonluk takipçisi olan profillerin e, şeyleri var YouTube'da. Şimdi yeni gelmiş sanırım. Evet, burada da görüyoruz mesela kırk yedi nokta yedi supply var. Kimde ne kadar key var hepsini görüyoruz. Bakalım, yani burada tabii bunlar yine söylüyorum deneysel şeyler. Şu sol bölümüne baktığımız zaman işte home kısmı, explore kısmı, işte benim kazandığım, e, Xcat'ler görüyorsun mesela. Explore'da kimler neler var onları takip ediyorsun. Key'im. Arkasında chat bölümü. Burada işte chat yapabileceğim. Chat, e, chat sohbet edebiliyorsun. E, ödül kısmı ve ayarlar kısmı. Evet, durumlar böyle kanka. Dediğim gibi deneysel, biraz o gözle bakmak lazım. Yani mantık aslında anahtar trade etmek. İşte popüler anahtarları erkenden yakalayıp sonrasında onları trade etmek ama tutarsa tabii bunları zamanla göreceğiz. Ben al sat demiyorum. Bunları dediğim gibi zamanla göreceğiz. Dolayısıyla SocialFi'nin tuttuğu bir dünyada ya da Xcat'in de mesela ne kadar tuttuğunu düşünebilirsin. O mantıkla gidebilir belki. Zamanla göreceğiz. Birazcık tabii bu işler e, boğa sezonu ayı sezonuna da bağlı. Boğa sezonunda her şey parlıyor. Ayı sezonunda biraz daha düşüyor. Ama önümüzde bir iki bin yirmi dört yılında, iki bin yirmi beşte bir boğa sezonu olabileceğini düşünürsek e, biraz daha potansiyeli olabilir. Evet kankalar. Evet ve ha şunu da söyleyeyim. Şimdi ya ben bunlarla uğraşamam abi, key'dir midir nedir falan diyorsan ama bir potansiyel görüyorsan o platformların tokenlarına bakabilirsin. Onları almayı, satmayı, trade etmeyi düşünebilirsin. Gerisi sana kalmış. Şimdi bir de tabii airdrop kısmına geçmek istiyorum. Xcat zaten social tarafına gördüğüm kadarıyla airdroplara yeşil ışık yakıyorlar ama bunu şimdiden duyurmamışlar. Onun yerine aynı platformdaki Xcat Network'ün tam otuz altı bin Xcat'lik herhalde değil mi? Evet, otuz altı bin dolarlık ya da otuz altı bin Xcat'lik airdrop'u var. Tabii burada airdrop'lardan kazanma şansı yakalamak için bunların isteyeceği şey burada da olsun. Mesela burada diyor ki sosyal medyada aktif oluyor, winner oluyor, şey winner'lar takip şey olacak, e, duyurulacak sürekli diyor. Muhtemelen bu social tarafında da yani aktif ol, key trade yap, gel, katıl, üret, bunları isteyeceklerdir muhtemelen. Evet kankalar, Ledger yarışması da biliyorsun devam ediyor. Ben böyle yeni tarafları böyle anlatmayı da seviyorum bir yandan. Ledger yarışmasına katılmak istiyorsan kanala abone ol, like tuşuna bas, yorumlarına ve katılmak istediğin görü belirten yorumları mutlaka yaz. Evet, kendine çok iyi bak. Hoşça kal, bye bye.